Ve Makina İmalatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Gencer'i yine alkışlarınızla davet ediyoruz.
Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, değerli basın mensupları, değerli konuklar, sizleri Makine İmalatçıları Birliği adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. BUMATECH Bursa Makine Teknolojileri Fuarı'na hoş geldiniz. Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere sektörümüz adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu fuarın Bursa'da düzenleniyor olmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Türk makine sektörü on sekiz bin şirket, iki yüz elli beş bin nitelikli çalışanı ile ülkemizin en büyük üçüncü imalat sektörüdür. Birçok dünya markası firma ülkemizde üretim yapmakta ve Türkiye'yi yakın coğrafyasında yer alan ülkelerin pazarına girişte bir hub olarak kullanmaktadır. Bursa ilimizde sekiz yüz doksan yedi makine imalatçısı firma faaliyet göstermektedir. Bunlardan on altı firma kendi tasarım ve markalarıyla küresel ölçekte ihracat yapan büyük ölçekli makine imalatçısı kategorisinde yer almaktadır. Başka bir ifadeyle Bursa, Türkiye'de en fazla büyük ölçekli makine sanayisinin faaliyet gösterdiği ildir. Değerli konuklar, sektör olarak geçtiğimiz yıl son yılların ortalamasının çok üzerinde bir artışla toplam yirmi üç milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bu büyüme ivmesini arkamıza alarak büyük hedefler ile başladığımız iki bin yirmi iki yılının hemen başlarında bölgemizde küresel ticaret sistemini derinden etkileme kapasitesi, kapasitesine sahip bir kriz ile karşı karşıya kaldık. Enerji ve emtia fiyatlarında kısa sürede şok artışlar kaydedildi. Tedarik zincirlerindeki aksamalar tüm dünya ticaretini tehdit eder boyutlara geldi. Enerji, ticaret ve yatırım alanlarında stratejik işbirliği boyutunda ilişkilerimizin bulunduğu Rusya ve Ukrayna ile ticaretimiz durma noktasına geldi. Ancak bu dönemde hükümetimizin Rusya ve Ukrayna ile ilişkilerimizi dış faktörlerden bağımsız olarak sürdürme kararı alması biz ihracatçıların perspektifini değiştirdi. Geleceğe daha umutla bakmamızı ve ihracatımızı geliştirerek sürdürme imkanı sağladı.
Bilhassa ülkemizin Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunların çözümünde üstlendiği arabuluculuk rolü, ihracatçı firmalarımızın her iki ticari ortağımız nezdindeki konumunu güçlendirdi. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki bu durumdan en fazla yarar sağlayan sektörlerin birisi olarak ön plana çıkıyoruz. Nitekim bu yılın ilk on ayında makine ihracatımız serbest bölgeler dahil olmak üzere yirmi nokta altı milyar dolara ulaştı. Bu durum yıl sonu itibariyle ihracatımızın yirmi beş milyar dolar seviyesine ulaşacağına işaret etmektedir. Değerli konuklar, makine ihracatımızın yüzde altmışını Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Bu durum sektörümüzün küresel ölçekteki rekabet gücünü ortaya koyuyor. Nitekim bu yılın ikinci yarısından itibaren Avrupa ülkeleri ekonomilerinde yaşanmaya başlayan yavaşlamanın ihracatımız üzerindeki olumsuz etkilerini de hissetmeye başladık. A B Komisyonu'nun Kasım ayı raporunda birlik ülkelerinin bu yılın son çeyreğinde resesyona gireceği, bu olgunun yüksek enflasyon ile birlikte gelecek yılın ilk çeyreğinde devam edeceği tahmininde bulunmaktadır. I M F'nin son raporunda küresel ekonomideki büyümenin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında kümülatif olarak beş nokta dokuz gibi son derece küçük bir oranda gerçekleşmesi öngörülmektedir. Bu rakam salgın ve büyük finansal krizin yaşadığı iki yıl haricinde açık ara en kötü büyüme oranıdır. Daha da kötüsü, makine ihracatımızın üçte ikisini gerçekleştirdiğimiz A B ülkelerindeki ekonomik, ekonomik küçülmenin gelecek yılın büyük bölümünde de devam edeceği yönündeki beklentilerdir. Bu durum Avrupa'ya yönelik ihracatımızda durgunluğa yol açacağı kaçınılmazdır. Esasen Kasım ayı başından itibaren üyelerimizin, üyelerimizden aldığımız saha bilgilerine göre Avrupa ülkelerinden aldığımız makine siparişleri daralma eğilimindedir. Salgın sonrası dönemde güçlü seyreden iç piyasa talebinin de son aylarda zayıfladığını görüyoruz. Özellikle dış talepte yaşanan yavaşlama sonucu makine sektöründeki kap-, kapasite kullanım oranımız Kasım ayında bu yıl ilk defa yüzde yetmiş dört seviyesine geriledi. Bu oran Haziran-Ekim döneminde ortalama yüzde yetmiş altı idi. Bu olumsuz gelişmeler önümüzdeki dönemde daha fazla stoğa çalışacağımıza işaret ediyor. Bu durumun işletme sermayesi ihtiyacını arttıracağı kaçınılmazdır. Bu konu halen en öncelikli ve en acil çözüm bekleyen sorunumuzdur. Bu konuda bazı çalışmaların yapıldığına dair bilgiler alıyoruz. Bu hazırlıkların hızlandırılması ve önlemlerin geçmişte olduğu gibi yerli imalatı önceleyen bir yaklaşımla yürürlüğe konulmasını bekliyoruz.
Değerli konuklar, tüm bu olumsuz gelişmeler dış pazarlarımızı çeşitlendirmek zorunda olduğumuz gerçeğini ortaya koymaktadır. Makine imalatçıları olarak Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Avrasya coğrafyasına yönelik ihracatımızı arttırmak için çok yoğun çaba gösteriyoruz. Özellikle yılbaşından itibaren Rusya'yı hedef alan, Rusya'yı hedef pazar olarak belirledik ve yoğun bir programla ihracatımızı arttırmaya çaba gösteriyoruz. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki tüm çabalarımızın olumlu sonuçlarını almaya başladık. Rusya iki bin yirmi iki yılının ilk ayında makine ihracatımızda yüzde kırk dört ile en yüksek artış sağladığımız ülke konumuna gelmiş ve en çok makine ihracatı yaptığımız ülkeler sıralamasında üçüncü sıraya yükselmiştir. Bu sektörümüzde pazar çeşitlendirilmesi açısından çok önemli bir gelişmedir. Bu nedenle iki bin yirmi üç yılına çok daha umutlu bakıyoruz, çok daha yüksek ihracat değerlerine ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Ancak bu pazarda son dönemde çok yoğun bir Çin rekabetiyle karşı karşıyayız. Başka bir ifadeyle Avrupalıların bıraktığı boşluğu Çin tek başına doldurmaya çaba gösteriyor. Makinede bizzat müşterilerimize ulaşarak agresif fiyat teklifleri ile önümüzü kapatmaya çalışıyor. Çinli firmaların uygun koşullu, uzun vadeli destek, uzun vadeli kredilerle desteklenmiş makine satış teklifleriyle rekabet etmek biz Türk makine sanayicileri için giderek daha da zorlaşıyor. Biz ise peşin sattığımız makinelerin bedellerinin transferlerinde dahi gecikmeler yaşıyoruz. Transfer ücretleri ekstra maliyet unsuru olabiliyor. Öte yandan Rusya ile yaptığımız ticaret uluslararası hukuka ya da ulusal mevzuatımıza uygun değilmiş gibi bir ortam oluşturulmaya çaba gösterildiğini müşahede ediyoruz. Rusya ile ticaretimizin sürdürülebileceği en üst seviyede açıklanmıştır. Bu kararlılık sahadaki uygulamalara daha fazla yansımalı ve ihracatımız yeni enstrümanlarla desteklenmelidir. Değerli konuklar, makine sektörü ürünleriyle diğer tüm sektörlerin üretkenliği ve verimliliği üzerinde etkisi olan bir sektördür. Türkiye olarak bu konuda çok önemli mesafe kat ettik. Ancak gitmemiz gereken daha uzun ve ince bir yol var. Kısa sürede çok sayıda dünya markası çıkararak makine sanayimizi dünya liginde ön plana taşımalıyız. Ulusal mevzuatımızın Avrupa Birliği düzenlemelerine uyumda halen yaşadığımız sorunları süratle aşmalıyız. Avrupa Birliği döngüsel ekonomi eylem planı uygulamalarını süratle uyum sağlamalıyız. Aksi takdirde çok kısa sürede Gümrük Birliği Anlaşmamızın kademeli olarak etkisizleştiğine şahit olacağız. Kısa sürede A B ülkelerinin sınırda ülkemiz menşeli ürünlere de karbon vergisi uyguladıkları gerçeğiyle karşı karşıya kalacağız.
Değerli konuklar, BUMATECH Fuarı'nı bunların her birinin etkin bir şekilde hayata geçirilebilirdiği bir etkinlik olarak hatırlanmasını isteriz. Bu platformun bol ve bereketli yeni ticari bağlantıların yapıldığı, ticari ve yatırım ortaklıklarının oluşturulduğu bir etkinlik olarak akıllarda kalmasını umut ederiz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm katılımcılara, tüm misafirlerimize saygı ve şükranlarımızı sunuyorum.